Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere ileri seviye bir parmak egzersizi göstereceğim. Belli bir süredir video atamıyordum. Bundan sonra videoları sık sık ve düzenli atmaya devam edeceğim. Bugünkü egzersizimiz başta çaldığım şekilde olacak. Üst telle başlayacağız, sonra orta tel ve sonra en alta geçeceğiz. Egzersizimiz bakıldığı zaman aslında çalımı kolay görünüyor ama çaldığınız zaman da hiç öyle kolay bir egzersiz olmadığını anlayacaksınız. Egzersizimiz 5. parmağımız hariç ilk 4 parmağımızı geliştiren ve kuvvetlendiren bir egzersiz olacak. Notaları açıklama kısmında hemen başlayalım. İlk ölçümüz arkadaşlar Re do si. Re do si aslında her notamız re do si olacak. Sadece pozisyonları ve yerleri farklı olacak. Tezenelerimiz hep aşağı yukarı bakın. Başlayalım arkadaşlar. Serçe parmağımı en üst telde Re'ye getiriyorum. Ardından yüzük parmağımı yani üçüncü parmağımı yanındaki do diyeze getiriyorum ve birinci parmağımı si natürele getiriyorum. Ne oluyor? Bakın aşağı yukarı olacak şekilde Re, ardından üçüncü parmakla do, birinci parmakla si. Yani re do si. Bakın Re, dördüncü parmak, üçüncü parmak do, birinci parmak si. Re do si. 4 3 1 Re do diyez si natürel, Re do diyez si natürel. Ve arkadaşlar bunu 4 kez ard arda yapacağız. Bakın Re do si. Bunu 4 kez. Re do si, re do si, re do si, re do si. Yani bu hızlandığında ne olacak peki? Şeklinde bir hız olması lazım. Re dördüncü parmak, do diyez üçüncü parmak, si birinci parmak. Re do si, re do si, re do si, re do si, re do si. Bu kısım sizi zorlayabilir. Zorladıysa arkadaşlar yavaş yavaş çalışın. Bir sonraki ölçümüz de yine re do si ama orta telden alacağız. Serçe parmağımı orta teldeki re'ye getiriyorum arkadaşlar. İkinci parmağımla bu sefer do diyezi alıyorum. Birinci parmağımla si natüreli alıyorum. Yani bakın re serçe parmak, ikinci parmak do diyez, birinci parmak si natürel. Re, do, si. Ve bunu da ard arda 4 kez yapacağız. Re, do, si, re, do, si, re, do, si, re, do, si. Yani yavaştan çalarsam bu da şöyle bir hıza ulaşması lazım. 4, 2, 1, 4, 2, 1. Şimdi ilk iki ölçümüzü birleştireyim. Birkaç kez de tekrar edeyim arkadaşlar oturması adına bakın. Serçe parmak Re'de, yüzük parmağım do diyezde, birinci parmağım si natürelde. Re, do, si, re, do, si. 4 kez yapıyoruz bunu.
Re, do, si, re, do, si, re, do, si. Ardından orta tele geçiyoruz. Re, do, si, re, do, si, re, do, si. Orta telde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine aynı şekil. Re, do, si, re, do, si, re, do, si, re, do, si. Hatta bunları 4 kez değil 5 kez alabiliriz. Hem ritmin oturması adına hem de sizlerin daha da çok parmaklarınızı geliştirmeniz için. Yani re, do, si, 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 re, do, si şeklinde. Üçüncü ölçümüz ise arkadaşlar aralarında en zoru bu. Bilerek de zorlaştırdım. Yine re do si alıyoruz. Bakın bu sefer yüzük parmağımı en alt telde re'ye getiriyorum. İkinci parmağımla hemen do diyez alıyorum. Birinci parmağımla da si natürel alıyorum. Bakın burada da üçüncü parmak re'de, ikinci parmak do diyezde, birinci parmak si natürelde. Re, do, si, re, do, si. Bunu böyle almamın nedeni arkadaşlar genelde bağlama çalındığı sırada ikinci ve üçüncü parmak yan yana pek kullanılmaz. Yani kullanılır ama böyle yan yana ses alama, yani genelde alınmaz yani. Bu hareket de birçok kişide bağlama çalan, özellikle yeni ve orta seviye çalan arkadaşlar da çok zayıftır. Bunu geliştirmesi adına 2-3 şeklinde alın. Yani ne oldu? Üçüncü parmağım Re'de, ikinci parmağım do diyezde, birinci parmağım si natürelde. 3, 2, 1. Yani re, do, si, re, do, si. Bunu da 5 kez yapalım. Hızlandığında ne olacak peki? Burada en alt, yani bu son ölçümüzde dikkat etmeniz gereken nokta şu olsun arkadaşlar. Baskılarınız kuvvetli olsun ve temiz ses alın. Yani şöyle çalmayın. Böyle değil. Temiz ses alın. Amacımız burada hızlı çalmak değil, oturtup baskılarımız kuvvetli ve sesleri temiz almak. Yani ilk üç ölçüyü birleştireyim arkadaşlar. Birkaç kez de tekrar edeyim. Birinci ölçümüz Re, do, si, re, do, si, re, do, si, re, do, si, re, do, si. Ardından orta tele geçiyorum. Re, do, si, re, do, si, 4, 2, 1, 4, 2, 1, 4, 2, 1. Bu ilk iki ölçü ne oldu?
Ardından son ölçümüz zor olan Re, Do, Si, Re, Do, Si, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Peki bu ilk üç ölçüyü birleştirirsek ne olur? Hızlandığında ne olur peki arkadaşlar? Şeklinde bir egzersizimizdi. Bu gerçekten zor. İlk dört parmağınızı geliştirecek ve egzersizi lütfen yavaştan hızlıya doğru çalışın. Bir ölçüyü bitirmeden diğerine geçmeyin. Bir sonraki egzersiz ve solfej videolarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.